Arkadaşlar, bugünkü tarifimiz mısırlı pirinç pilavı. Burada iki su bardağı kadar pirinç, iki yemek kaşığı kadar mısır ve yarım limonumuz var. üç yemek kaşığı kadar tereyağımız ve tabanını geçecek kadar zeytinyağı ekledim. Yani tereyağımıza pirinç ekliyoruz. Pilavımızı birazcık kavuruyoruz. Kavurduğumuz pilava yarım limon suyu ekliyoruz. Bunun amacı ise pilavın daha canlı ve yapışkan olmaması için. Limon suyu eklediğimiz pilava şimdi mısırlarımızı ekliyoruz. Mısır sayısını arttırabilirsiniz. Kavurduğumuz pilavımıza dört su bardağı sıcak su ekliyoruz. Su ekliyoruz. İsteğe göre tuz oranını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ben bir çay kaşığından biraz fazla ekledim. Ağzını kapatıp on beş yirmi dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Altını kapattığımız pilava kağıt havlu yerleştiriyoruz kapağının altına. Daha sonra tekrar on beş yirmi dakika kadar daha dinlenmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi pilavımız pişti. Tane tane oldular. Gayet de yumuşak oldu. Sizlere şimdi üç tane püf nokta söyleyeceğim. Birincisi, neden limon suyu kullandım? Pilavlarımızın daha parlak ve birbirine yapışmaması için. İkinci püf noktamız ise pilavın kapağını kapattıktan sonra sürekli açıp bakmamak. Çünkü bu pilavın özünü daha iyi almasını sağlar. Üçüncü püf noktamız ise pilavımızı sıcak suyla ıslatıyorsak üzerine sıcak su ekleyeceğiz. Ancak soğuk suyla ıslatırsak soğuk su eklememiz gerekiyor. Şimdiden herkese afiyet olsun.